Ben burada bir itirafta bulunmak istiyorum. Ben Poyraz'ı çok seviyorum. <laughs>
Call me the joker, call me the fool. When she calls, I always seem to lose my cool. Baby, I'm just a moth to your flame.
Lütfen dikkat! Sağlığınız için her zaman yüz maskenizi takınız ve sosyal mesafenizi koruyunuz.
Evet. Oh. <laughs> Evet, şu anda bota geldim ve bittim. Eşyaları bıraktım ve oradan Leyla'ya geçiyorum ve 10 gün karantinada kalacağım. 10 günlük karantinadan çıktım ve şimdi teknenin olduğu yere geldim. Yaklaşık 5 aydır bu tekne burada duruyor. Ah, evet. Şöyle bir... Buralar niye sarı ya? Buralara su damlamış. Nereden geldi lan bu su? Uf, örümcek ağları. Şurada neler oldu lan? O be. Uf. Niye açık burası? Buralar ne olmuş lan? Su var. Ulan ben bu botu nasıl temizleyeceğim? Ya şimdi ne diyebileceğimi çok bilmiyorum. Hakikaten YouTuber olduk çıktık. Ve 5 ay Türkiye'de kalmıştım. Şimdi tekneme geri geldim. Ve inanılmaz dağınık. Onun dışında şu an temiz çarşafım yok ve bu yatağa bir yerden su damlamış ama şu an nereden damladığını bilmiyorum. Yani Gitmiyor. Ah, evet, şöyle ki şimdi çekimim var ve yani akşam nasıl yatacağım şu an henüz bilmiyorum. Bu gece iğrenç yani, bütün yarın. Oo, aa, buralar, abo. Bu yağ, haha, yağ donmuş lan. Oh, neyse gitmem lazım. Şimdi saat 10:13. Şu anda tekneyi temizledim. <laughs> İnanılmaz yani. Bakın şimdi, bak bak bak. İşte bütün bunlar. Şimdi arabayla gideceğim. Şu anda bütün o bavulların hepsini bitirdim. Ben de bittim. <laughs> Bot daha bir temiz halde duruyor. Şimdi arkadaşa gideceğim. Onda duş alacağım. Malum bot life. Henüz sıcak suyum yok. Bu sebeple daha bugün tuvaletleri boşaltıp suları bile dolduramadım. Tekrar gelip ciddi bir temizlik yapmam gerekiyor. Her yeri örümcek ağı da kaplamış. Bu sebeple bir tam günümü daha bota ayıracağım aslında. Ah, belim koptu yani. Ama yapacak bir şey yok. Evet, neyse. Seçimler. Evet, motor yolculuğu başlasın. Evet, şimdi bota doğru gidiyorum. Bugünkü akşam yemeğim. Bugün iki tane görüşme, bir tane edit bitirdim. Cidden yorucuydu bugün. Ve yarın Kasya'nın çekimini yapacağım. Yine yoğun bir gün, önemli bir gün. Motorumuz.
Yemeğimiz. Böyle plant burgerler var burada. Çok güzel oluyor. Hem ağır da olmuyor. Bunu aldım. Bir de favorim humus. Ve böyle bunlar da şu şeyler. Ulan bu kanal bildiğin normal YouTube kanalına dönmeye başladı be. İngiltere'de ucuza nasıl alışveriş yapıyorum. 3 pound'a dolabımı doldurdum. Evet, şimdi tekneye geldim. Su pompası sabah çalışıyordu. Video atmıştım ama şimdi tekrar geldim ve ses çıkarıyor. Şimdi hemen sobayı yakacağım çünkü bir tık soğuk. Şu anda kaç derece? Ulan onun da pili bitmiş ya. Şu anda 19 derece. Çok da soğuk değil ama yine de ben bunu yakarım arkadaş. Çünkü sıcağı seviyoruz. Zaman zaman. 10-15 tane falan kömür atıyorum. Bir tane fire starter, odunlar ve kömür ve show must go on. Yes. Hava kanallarımızı açtık. Pilot kalkış izni istiyor. Kule onay verdi. 10.30. Şimdi hemen oturacağım. Editimi teslim edeceğim. Oo, yandı. Güzel. Editimi teslim edeceğim. Yükleyeceğim. Ondan sonra yarınki çekim için Kasya ile nasıl neler yapabiliriz onu planlayacağım ve yarınki çekime hazır olacağım. Biraz önce bölüm 6'yı yükledim ve bölüm 6'da da şeyden bahsediyorum. En iyi tekne arkadaşının teknesidir diye. Teknede oluşan sorunlardan bahsediyorum. <laughs> Şimdi tam bugün su almam gerekiyor ve tekneyi çalıştırmam gerekiyor. Evet, 9.9. Akü komple bitmiş buradan anlayacağımız üzere.
I don't wanna stay here, no. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on My mind. We've taken off, we've left the ground.
Ah evet, yola çıktık sonunda. Aküyü çözdük. İpleri de çözdük. Aynı yere geri geleceğiz şimdi. Suları alalım bir.
We'll never regret the things that we'll do. 'Cause I wanna drive through the summer night. And when we are old and gray, we'll look back at this, the summer night, the summer night, the summer night. Sleeping in the back of a van, roaming in the wilderness. We don't ever need a plan. We'll be alright, just you and I. Singing from the top of our lungs.
Kaptan Ali. Ali Kaptan. <laughs>
Gel böyle.
Kaptan Ali.
Bu eli ver. Böyle. Ha. Okay.
Like
Sit.
Jack Sparrow. <laughs> Ali Sparrow.
Stay there. Stay. Little bit right. Right. Little bit right. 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 Push. Push. Right. Right. Yes. Right. Right. Yes. Stay there. Okay. Wait. Left. Stay there. Okay. Stay. Stay. No, no, no. Little bit right. Hey. Nice. <laughs> Enes, be careful. Ali, Ali şu an değil. Yanaşman lazım.
Happened to us? 'Cause I wanna drive through the summer night. And when we are old and gray, we'll look back at this, the summer night.
Şu anda park edeceğiz. Şimdi park yerine yanaşıyoruz. Park yerimizi takmamışlar. Şu an çünkü hep bu noktalar birazcık tedirgin edici. Çünkü böyle tam böyle küçük bir araya gireceğim şimdi. Tam benim botumun boyunda. Çünkü tam oradan çıktığım için böyle yanaştırmışlar büyük ihtimalle. Evet. Manzarayı çekiyoruz.
İşte bu da ne denir? Babanla mı botçuydu be? <laughs> Hop. Evet, 25 Nisan 2021. 5 ay sonra tekneye geldim ve dostlarla küçük bir tur yaptık. Suyumuzu aldık ama su motorum bozuk tabii ki şu anda. Onun dışında tertemiz bot. Ve şimdi tekrar yaşamaya başlayacağım. Bu bölümlük bu kadar. Aslında kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım, soldum. Ulan sarılacağım, sarılamıyorum şerefsizim ki ya. Çok arada kalıyorsun böyle.
Aynen.
Şöyle yapalım.
Biraz daha
<laughs> Değil.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Ya çok utanırım yapma.
<laughs>
Hiç utanmaz, yalan söylüyor.
Hiç.
Bir de böyle çek. <laughs>
Yalan.
Daha sonra bütün grubun toplu karelerine geçeceğiz. Ve şurada bir bisikletimiz var. Şöyle tatlı. Bununla. Şöyle. Red Bull sponsorluğum henüz yok. <laughs> Bunu da yaptık ya.